Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hepiniz hoş geldiniz. 3 gün evvel seviye yükseltme geldi. 45. R3 atmıştım. Abi baktım bir seviye yükseltme daha geldi. 46. R3 atacağım. 6 yıldız. Şöyle hemen gelelim abicim. 6 yıldız. Abi Scarlet Witch bildiğiniz üzere mühürden alıyoruz yani. Mühür aldığımız zaman şöyle aynen mühür abi. Mühürden şöyle mağazaya gelelim. Kara İzom pazarı. Abi şuradan alıyoruz. Yani 160 tane verip bir tane alıyoruz. Bir tane daha aldığımız zaman kopyalanıyor. Yani toplam 320 tane bundan. Abi yani kaç ay sürüyor? 6 ay mı sürüyordu? Yani bir tane hero almak yani 6 yıldız. Öyle bir şey değil sanırsam. 5 ay mı 6 ay mı öyle bir şey. Abi seviye yükseltme geldi. Bunu bir yükseltelim. Bir de bir gameplay yapalım. Abi tam yetiyor. Yükselt baba. Yapıştır yesin abi yani. Madem o kadar para verdik yani yükseltelim değil mi? Yani o iki defa aldık abi yani. 6 ay sürerse yani bir sene sürerse yani senede 12 ay var. 12 defa alırsak bizde 120 euro ediyor. 120 euro Türkiye parası bugün bakalım 1500 valla 2000 TL'ye doğru yaklaşıyor yani. 2000 TL şu hero verip ne bileyim yani. <laughs> Allah Allah ya. Abi Maksal baba. Yani mühür bir neviden iyi oluyor. Yani kaynakları yani Zula'ya düşüyor. Zula'dan abi yani biraz hem kredi falan veriyor. Alıyoruz abi yani. Sonuçta herkes alıyor. Biz niye almayalım? Yapıştır baba. Abi R3 Scarlet Witch. Keşke bu eskisi olsaymış daha iyi ya. Yani 20 kopya. Abi sağlığı 35.620, saldırı 5795. Bir test edelim abicim. Ha bu kişi askerde biraz zekalı olsaymış. Zekasız ya. Çok pasif oynuyor abi. Gel abicim. Aha şöyle. Bunun sinerjileri nasılmış? O eski Scarlet ne diyor? Takviye süresi %20 uzattıran ve zayıflatıcı süresini %20. Tamam abi. Bu ne diyor? Mephisto. Neftedir H3 bende.
Ne diyor? Ama tek başına dene gitsin abi ya. Şöyle bir deneyelim abi. Bunlar nasıl oyun hiç oynamadım ki yani. Gameplay yapmadım. Bir gün lazım olur demek. İnşallah. Abi R3 Scarlet Witch bu eskisi kolaymış. Abi çok güzel olurdu ya. Abi <laughs> başladık yine abi ya. Vallahi ortalık gergin abi yani. Abi güzel olurdu ha. Abi yani L1 güzel vuruyor ya. Kopyalanmış. Abi L2 atalım. Vallahi güzel vuruyor abi yani. Yani bu olay saçma abi. Karşı tarafı engellemez vuruyoruz. Siper yaptığımız zaman üzerimize alıyoruz yani. Bu nasıl iş? <laughs> Bir tane L3 atalım abi. Acaba siper mi yapacaktık orada? L3 güzel ya bunun. Abi baksana 6578 gidiyor abi yani. Güzel değil mi? Fena değil ya bu Scarlet Witch. Ne dersiniz? Değer değil mi R3'e? Kaç combo almış? Abi 83. Wow. Vallahi çok iyi almış. Sağlam hatun. Devam edelim abi. Vallahi 83 combo. Yüzüm biraz sarı gösteriyor arkadaşlar. Dışarıda acayip güneş var maşallah. Abi bir tane L1. Vallahi güzel vuruyor abi yani.
Şöyle güzel bir L2 gelir mi abi? Wow. Vallahi sağlam vuruyor abi. Ne dersiniz? L3 at abicim. Abi güzel vuruyor yani. Abi ne kadar güneş vurdu ya şöyle. Maşallah iyi, hava güzel abi ya. Abi güzel vuruyor be. At bile bir. Yani siper yaptığımızda üzerime alıyor yani. Karşı tarafı önce veriyor. Siper yaptığımızda üzerine alıyor yani. <laughs> Maşallah yüzümüz iyi kızardı ha. Vallahi dans ediyor renkler. <laughs> Abi macera sonlandır. Abi bu tam 46. R3'üm oldu yani. 6 yıldızda. Scarlet Witch'in hakkında ne düşünüyorsunuz? Güzel, sağlam vuruyor bence yani. Bilgi. Vallahi güzel hatun. Scarlet Witch. R3 değer. 3 saniye boyunca korkutma zarfı. Ha, tamam abi. Kozmik, Mistik ve Tekno sınıfında rakibine karşı kararsızlık başına 3 saniye boyunca bir adet korkutma. Tamam abi. Güzel ya. Kozmik, Mutant, beceri sınıfında rakibe karşı kararsızlık başına 3 saniye boyunca bir adet güç iğnesi ve iyileşme engeli zayıflatıcı uygulama şansı %20 diyor. Güzel abi, güzel. Hatun sağlam vuruyor. Arkadaşlar bu benim tam 46. R3'ümdü. 6 yıldızda. Hayırlı olsun diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Scarlet Witch'i beğendiyseniz like'a basmayı unutmayalım. Kendinize dikkat edin. Selametle.